Evet. Her birinin ağırlığı on Newton olan makaralarla kurulan palanga sisteminde G ağırlıklı yük asıldığında T noktasındaki ip gerilmesi on beş Newton olmaktadır. Bakalım kızlar. Şimdi buradaki ip gerilmesi on beş Newton'sa, T'deki ip gerilmesi on beş Newton'sa ipi takip ediyoruz kızlar. Yani burası on beş. Evet. Burası on beş. Ha, burası on beş. Burası on beş. Burası on beş. Burası da on beş. Kızlar ip değişmediği sürece gerilme değişmez. İpe bakıyoruz. Buraların hepsi on beş. Gördünüz mü? Burada problem var mı? Devam edelim. Soruda bize demiş ki kızlar, her bir makaranın ağırlığı on Newton. Şimdi bu makaranın ağırlığı onsa yukarıdan kaç çekiyor? on beş, on beş daha otuz. on da makaranın ağırlığı. O zaman bu ortadaki ip gerilmesi ne yapacak kızlar? yirmi yapacak mı? Değil mi? Şimdi buna bakalım. Buradan on beş, on beş ve yirmi çekiyor. Yukarıdan toplam kaç çekti bu makara sistemini kızlar? otuz, yirmi daha elli çekti değil mi? E, on da makaranın ağırlığı var. O zaman P yükünün değeri kaç yaptı canlar? kırk Newton. Rampa yardımıyla ağır bir yükü kamyon iki metre yüksekliğe kasasına taşımak istiyor. Elde edeceği mekanik avantajın en fazla olacağı. Hangi rampayı dediği için canlar Adana'yı eliyoruz. Geriye üç tane kalıyor. Bunlardan da sinüs değeri, yani sinüsün değeri en küçük olan en yüksek verimi verecek. Burada sinüs değeri iki bölü dört, iki bölü üç, iki bölü altı, iki bölü iki. Buradan eğimi en küçük olan bir bölü üç ile Denizli. Lastiği değiştirmek için bijon anahtarı kullanarak tekerlek sökülmek isteniyor. Kuvvet kolu çift taraflı sıfır nokta dört metre olan bijon anahtarına. Şimdi kızlar buradaki kol uzunluğu sıfır nokta dört metre. Şimdi burada kuvvet çifti dediğimiz olay ne biliyor musunuz? Direksiyonun, direksiyonu nasıl hareket ettiriyoruz biz? Çift yönlü olarak. Biz burada direksiyonu kuvvet çifti uyguluyoruz. Bunun adı kuvvet çifti. İkisinin de torku aynı yönde olduğu için direksiyonun dönmesini sağlıyor. Buradaki bijon anahtarında dönmeyi bu kuvvet çifti sağlıyor. Yani torklarının yönü aynı. Şimdi torklarını hesaplarsak ikisi de aynı yönlü tork uyguluyor. Toplamını alıyoruz. beş yüz çarpı sıfır nokta dört artı beş yüz çarpı sıfır nokta dört. Buradan da iki yüz artı iki yüz cevap ne yaptı canlar? dört yüz. Evet, O noktasına menteşelenmiş homojen çubuk ucunda halka bulunan ip ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Çubuğu yataydaki konumu değişmeden halka ok yönünde kaydırılarak O noktasına kadar hareket ettirilirse O noktasındaki menteşenin tepki kuvvetinin büyüklüğü nasıl değişir? Şimdi kızlar burada sistemde bir denge var. Burada ne var? Çubuğun ağırlığı. Çubuğun ağırlığının torkunu kim dengeliyor kızlar? İp. Değil mi? Ağırlığın bir kısmını ip alıyor. Şimdi normalde hani G çarpı D atıyorum P çarpı iki D gibi düşünün. Şimdi buranın torkunda hiçbir şey değişmezken buranın torku azaldıysa T ip gerilmesi ne oluyor kızlar? Artıyor. Peki bu ne zamana kadar artma devam edecek kızlar? İp buraya gelene kadar. Yani ip ağırlıkla aynı yere gelinceye kadar, e, ip aynı yere gelinceye kadar ipte ne olacak? Dik uzaklığı azaldığı için ipteki gerilme kuvveti artacak. Kuvveti artacak. Bize neyi soruyor kızlar burada? Duvarın tepki kuvvetini soruyor. İp gerilmesi azaldığı, arttığı için duvarın tepki kuvveti önce azalacak. Tamam mı? O zaman test tekniği bir eleyelim. Önce azalır, sürekli azalır. İki tane şık kaldı. Şimdi yine sistem burada ama ip hala hareket etmeye devam ediyor değil mi kızlar? Nereye doğru hareket ediyor? Duvarın tepki kuvvetinin olduğu yere doğru. Yani bu tarafta hareket ediyor. E bu tarafta hareket ederken ne olacak kızlar? Dik uzaklığı daha da azaldığı için bu kez ipteki gerilme ne olmaya başlayacak? Azalmaya başlayacak değil mi? Çünkü ikisinin bileşkesinin burada çıkması lazım. İpteki gerilme hani de ağırlıktan sonra azalmaya başlayacağı için bu kez de tepki kuvveti ne olacak? Artacak. Cevap Ceyhan. Cismin ağırlığı G. Cismin ağırlığı ne kadar? G kadar. Ağırlığın bu bileşeni ne kadar? G sin alfa. O zaman burası da G sin alfa. Burası da G sin alfa. Şimdi buraya devam edelim. Burası da P mi kızlar? P. Şimdi G ile P arasındaki ilişkiyi belirleyen şey şurası mı? Torkları değil mi? O noktasına, denge noktasına göre torkları. Yazalım. G sin alfa çarpı K O uzaklığı. O da eşittir P çarpı O L uzaklığı. Değil mi? Diyor ki bize G bölü P oranı hangisi yer alan hangisine bağlı değildir? Eğik düzlemin tepesindeki makaranın ağırlığı. Kızlar makaranın ağırlığı sisteme bile dahil olmadı değil mi? Ağırlık sistemde etkisi bile yok. Sabit makara zaten. Eğik düzlemin eğim açısı kesinlikle sinüs eğimine bağlı. Ee, çubuk üzerindeki K O uzaklığı, evet burada görüyoruz, bağlı. Çubuğun O L uzaklığı ona da bağlı. Eğik düzlemin uzunluğu. Kızlar bizim için eğik düzlemin uzunluğu değil. Bizim için önemli olan eğik düzlemin eğimi uzunluğa bağlı değildir. Hangisine bağlı değildir? Ceyhan. beş tur döndürüldüğünde blokta on santimetre ile ilerleyen vidaya tahta bloğun uyguladığı direnç kuvveti yüz Newton'dur. Buna göre vidayı on tur döndüren kuvvet kaç jüllük iş yapar diye soruyor bize. Şimdi kızlar e, kuvvet e, önce burada iş güç enerjiye bağlamış. Vidanın tepki kuvveti yüzmüş. Burada beş tur döndürüldüğünde on santimetre ilerlemiş. Demek ki vidanın adımı ne kadarmış kızlar? iki santimetre. Değil mi? Peki bize ne soruyor? on tur. Şimdi on turda vidanın zeminde ilerlemesi han mıydı kızlar?
Şimdi vida adımı iki santimetre sıfır nokta sıfır iki çarpı on. Yapılan e, ilerleme kaç metre yaptı kızlar? sıfır nokta iki metre ilerledi mi? Vida zeminde sıfır nokta iki metre ilerledi. Şimdi vidanın yapıldığı iş, iş neydi? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusunda alınan yol. Uygulanan kuvvet ne kadar? yüz Newton. Aldığı yol sıfır nokta iki metre. Yapılan iş yirmi jül. Edirne. Bakalım. Şimdi çubuğun yatay hizaya geldiğinde yapılan iş. Buna benzer soru çözdük. Burada önemli olan benzer üçgen yapmanız. Hani hata yapmanızı minimum o indirir. Buradaki benzerlikten bu kenar bir iken bu kenar dört mü? O zaman bu h kadar aşağı inerse bu dört h kadar yukarıya çıkacak değil mi? Bana diyor ki sistemin verimi yüzde seksen. Verim dediğimiz şey neydi kızlar? Alınan enerjinin verilen enerjiye bölünmesiydi. Yani burası dört bölü beş. Burada benim amacım kütleyi yukarıya çıkartmak. Ama F kuvveti ne yapıyor canlar? F kuvveti burada ne yapıyor? Onu dengeliyor. Yani işi yapan F kuvveti, kütleyi de yukarıya çıkartıyoruz. Buradan içler dışlar çarpımından F kuvveti on M oldu mu? Buraya kadar tamam değil mi? Şimdi, şimdi kızlar burada iki işlem yapacağız. Çünkü bize burada neyi soruyor? Çubuğun da bir ağırlığı varmış. Çubuğun ağırlığı nedir diye soruyor. Biz ilk başta verimden neyi bulduk? F kuvvetinin değerini bulduk. Şimdi burada sabit hızla hareket ettiği için ne yapacağız? Tork alacağız. Tork alırken iki M çarpı dört artı G çarpı iki eşittir on M çarpı bir. Dik uzaklık bir. Buradan da G ne çıktı kızlar? M. Zaten bize G kaç M diye soruyor. Tekerleği O noktası etrafında dönebilen bir el arabasını aynı noktadan düşey doğrultuda sabit büyüklükte farklı kuvvetler uygulayarak şekil bir ve şekil ikideki gibi dengede tutmaktadır. Ee, şekil ikideki karpuzun ağırlık merkezi ile O noktası aynı düşey düzlemde üzerindedir. Denge durumuna şekil birdeki denge durumuna göre, bak şekil ikideki durumda şekil birdeki duruma göre Efe'nin el arabasını dengede tutmak için uyguladığı kuvvet kesinlikle azalmıştır kızlar. Neden kesinlikle azalmış? Burada el arabasında kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu mantığı vardı değil mi? E, burada karpuzun ağırlığı direkt tork denge noktasında olduğu için karpuzun ağırlığının torku sıfır oluyor. Bu yüzden kuvvet de ne oluyor canlar? Kesinlikle azalıyor.
Tamam. Efe'nin el arabasına uyguladığı kuvvetin O noktasına göre torku, zaten O noktasına göre torku karpuzun ve el arabasının ağırlıkları torkuna eşitti. Yalnızca el arabasının torku kaldığı için tork da azalır. El arabasına etki eden net tork, el arabasına etki eden net tork için kesinlikle azalmış diyemeyiz. Dengeden dolayı bunlar birbirlerini dengeliyorlar. O yüzden net azalmış diyemeyiz. Cevap bir ve iki. Buna göre Ayşe tutma yerlerinden var gücüyle düşey doğrultuda kuvvet uygulayarak teli kesmeye çalışırken makasın tek bir bıçağı ile tele uygulanan kuvvetin büyüklüğünü aşağıdaki durumlarda hangisine en fazla olur? Evet. Ayşe'nin elinde aynı uzunluktaki ve renkte birbirinden farklı üç makas vardır. Bu üç makas bıçaklarının uzunlukları ve destek noktasının bıçakların ucuna olan uzaklıkları farklıdır. Ayşe şekildeki kesit alanı görülen bir teli bu üç makastan biriyle kaydırmadan kesmek istemektedir. Bu işlem makas seçimini ve telin makas bıçağı üzerindeki konumunu özdeş kareler üzerinde ölçeklendirerek bir arada verildiği düzenlemelerde yapılmaktadır. Şimdi kızlar, bu aynı zamanda çıkmış sınav sorusu zaten. Burada kuvvetin en büyük olduğu durumu soruyor. Şimdi makasın denge noktası burası. Mesela burada yük burada, kuvvet burada değil mi? Buna bakalım. Makas burada, yük burada, kuvvet burada. Makas tam ortada, yük ve kuvvet tam aynı hizada. Burada, yük burada, kuvvet burada. Şimdi bakalım denge noktası, yük burada, kuvvet burada. Şimdi kızlar kuvvetin daha küçük olmasını istiyor. Denge şartım neydi benim? Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük koluna. Burada kızlar burayı ne kadar az yaparsak, kuvvet kolunu ne kadar büyük yaparsak uyguladığım kuvvet o kadar küçük olmayacak mı? Değil mi? Burada bakalım. Mesela bunun uzaklığı yarım, güzel. Uzaklığı bir buçuk, uzaklığı iki buçuk, uzaklığı üç, uzaklığı iki buçuk. Bir de burada bir buçuk ama burası ne kadar kızlar? İki buçuk. Neredeyse bir buçuk bölü iki buçuk oldu değil mi? Burada ne oldu kızlar? Uzaklık e, ikiye yakın, kuvvet kolu ne kadar? Neredeyse üçe yakın değil mi? Buna bakalım. üçe iki buçuk zaten gitti. üçe üç, iki gitti. üçe iki gitti. Şimdi olabilecek iki bir şık, iki tane şık var kızlar. Adana ve Bursa. Bursa'da denge noktası biraz daha buraya kaymış ama Adana'da daha uzak, gördünüz mü? Buradaki dik uzaklığı üç alabiliriz. Bu yüzden Adana.